Taze etten ev yapımı mı? Aha adamım. Ben de bu adamı seviyorum. Keçinin son anları. Hamur yapıyor. Yazık ya, keçiyi kesmiş. Keçiyi döner yapmış pişirmeden. Keçiyi pişirmeden döner etmiş herif. Bu adamın var ya psikopat olduğuna yemin edebilirim ama ispatlayamam. Eminim bak.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Bu adamın ruh hastası bir psikopat olduğuna eminim. Aha adamım. Ben de bu adamı seviyorum. Bütün gün cayır cayır hayvan kesiyordur bu adam. Oy gömlek ya. Ne olur biri bana et alsın <laughs> şöyle, yemek istiyorum öyle 5-10 kilo böyle gözüm doysun önce. Böyle şu adamı şunu istiyorum ben ya, şunu yapalım böyle birlikte. Ortak bir Sakarya mangalı, etler Ahmet'ten. Dedem anlatıyor, 20 kilo et getiriyormuş. Anneannem hepsini kuşbaşı yapıyormuş. <laughs> Anneannem de vizyonsuzmuş be. Vallahi öyle, anneannem de vizyonsuzmuş. 20 kilo etten kuşbaşı yapılır mı? Ayıp be. Hiç mi mangala düşünmüyorlarmış? Oğlum bu adam ne pişiriyor Ahmet? Ha, döner yapıyor.
Günaydın.
Taze etten ev yapacaktı bu adam. Tuğladan yapıyor Ahmet. Yalan mıydı yani? Clickbait miydi o? Ben etten ev yapar diye düşünmüştüm. Tuğladan yapıyor bu adam. E ne bileyim, en azından şunun yerine kıyma kullanır diye düşündüm, sıva yerine. Clickbait miydi yani bu video? Siyasi detoks verelim kendimize. Burada kafamızı dağıtalım daha çok. Ne oluyor lan? Biri hızlı götürdü san. Oğlum atlar çok güzel ya. Genel olarak çok güzel hayvanlar. Ben de merak ediyorum. Bu nasıl bir kömürmüş lan? Yağlı kömür galiba. Bu adam at da mı kesiyor? Ya inşallah kesmiyordur herhalde at da. Yani o kadar kuzu varken, o kadar keçi varken. Yani canı at çekmiş de olabilir. Ben bu adam psikopat olduğuna eminim. Söyledim bunu daha önce de.
Köpekler yine gergin. Ama bu döner dönere çok da benzemedi sanki ya. Ne yapıyor oğlum bu, kokoreç gibi yapıyor. Bu domuz eti mi acaba? Hayır oğlum, değil. Bu çocukları kesiyor olabilir mi acaba? Emre Azerbaycan'da kullanılan bir isim mi lan? Çocuğun adı Emre'ydi. Aa bak, doyurdu çocukları. Besliyor. Yarın da bunlardan birini kesecek.
Lezzetli, süper.
Lezzetli, süper. Şimdi doyuruyor, yarın da bunlardan birini kesecek. Mecbur beslemesi lazım. Nasıl etlenecekler, butlanacaklar yoksa baksana. <laughs> Ben bu adamla gerçekten bir gece kalamam beraber. O ormanın içinde, bir de bunun evinde. Daha iyi besleyip daha verimli etler almak amacı. Bence de öyle. Bence de öyle bu arada. Lan bu adam bizim ilkokulda bir tane kızın velisi Arda, saçmalama. <laughs> Uzak dur o adamdan Arda, yaklaşma sakın yanına. Yarın öbür gün sana döner ekmek falan getirirse kaç. Bu neymiş ya böyle? Oğlum bu ne? Ne yapalım dayı, bufalo mu kestin amına? Abi çocuklar etlendi. Çocuklar etlenmiş. Bak 3 ay önce atmış bunu, beslediği çocuklar büyümüş. <laughs> Abi abi dedim size yemeyin diye. Aynı adam. Emre Cici oldu. Harbi Emre Cici oldu. Ateş çocukları pişirir. <laughs> Dur oğlum dur. Dur başımızı belaya verme dur. Çocuklar ne zaman yiyecek? <laughs> Bilmiyorum.
Allah bilir, biz karışmayalım ona.
Kesmiş işte bak. O erittiği neyse artık, o bir de böyle kokar da öyle erittiği için, biliyorsunuz mu? Böyle barbeküye kokar böyle. Kömür kokusu inceden. Müthiş olur. İnce bağırsak mı bunlar? Peynirdir diye tahmin ettim. Peynirdir diye yorumladım. Umarım ince bağırsak değildir.
Acaba sonunda kime düz yapacaklar? Her ay düzenli yeni çocuk mu alıyor acaba çiftlikten, okullardan? <laughs> Bilemiyorum. Bilemiyorum. Çocukları çocuklara yedirtiyor. Sonsuz döngü. <laughs> Bilemiyorum.
Bilemiyorum Altan, bilemiyorum.
Bak tuzak yapıyor çocuk yakalamak için. Sınırsız çocuk farmı. Oğlum yazık yine adamın da günahını alıyorsa.
2 seconds later.
Bak onun kafasını eziyor. Yakaladıklarının. Asiktir, çok güzel taktikmiş lan. Abi bu ne harbiden, dinozor steak'i mi bu?
Dinozoru Antalya Hayvanat Bahçesi'nden çalarak kurbanda kesmişler. Görüşleriniz nelerdir?
Yazık diyorum.
Ama çok güzel be. Şunu yaptınız mı hiç? İçine peynir doldurmadan da yapsanız olur bu arada. Şu mantarı ızgaraya attınız mı hiç hayatınızda? Abi ne yapıyorsun sen ya? Aklımı alıyorsun şu anda. Resmen aklımı ağrıtıyor böyle. Zihinsel mastürbasyon yapılıyormuş gibi hissediyorum bana. Çok güzel be. Üf. Çocuk menüsü. Bunun adı çocuk menüsü, evet. Ramazan pidesi de yapmış dayım. Ramazan'a da geçmiş olsun. Bak. Onu bir kere aynen. Onun böyle şu an o diye bir sesi var. Onu duyamadınız siz ama ben içimde hissettim o sesi, böyle ağzındaki böyle o sesini. Of. Bu adam beni fena etti. Ne çatalı, kafamı gömerim oraya böyle. Köpek nasıl yiyor böyle tastan yemeğini yiyor ya köpek mama kabından. Aynı öyle yerim onu yani.